Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra Emir ve Kemal'i kötü günler bekliyor olacak. Çünkü Levent Emir'den intikamını alabilmek için Meltem'le işbirliği yapacak. Tabi Kemal de Meltem konusunda dikkatli olmazsa Meltem Kemal'in sonunu getirecek. Fakat Narin en son Meltem'in Kemal'e aldığı gömlekteki notu görünce çılgına dönecek. Tabi bu konuda Meltem'i uyaracak. Fakat Meltem yine bir yolunu bulup bu olayın içinden sıyrılmayı başaracak. Fakat Narin Meltem'in peşini asla bırakmayacak. Ta ki amacının ne olduğunu öğrenene kadar. Tabi Mert Meltem konusunda her ne kadar Narin ile Kemal'i uyarsa da bu konuda başarılı olamadı. Ve sonradan Narin ve Kemal Mert'in ablası konusunda ne kadar haklı olduğunu öğrenecek. Levent ise Meltem sayesinde Emir'den intikamını almak isteyecek ve Gülperi'nin peşini kolay kolay bırakmayacak. Çünkü Levent'in tek amacı Emir'den intikamını alabilmek ve Gülperi'ye sahip olmak olacak. Tabi bu yolda Tülay da Levent'e yardım edecek. Çünkü Tülay'ın tek amacı Gülperi'nin konaktan gidip Emir'i tekrar elde edebilmesi. Kemal ise Meltem'in en son aldığı gömleği üzerine giyip onun hakkında güzel konuşunca Narin çılgına dönecek. Tabi Narin Kemal'i Meltem konusunda uyaracak. Ve yeni bölümlerde Kemal ortağının kim olduğunu öğrenince Meltem'in nasıl kötü biri olduğunu kendi gözleriyle görecek. Fakat Meltem'den kurtulmak o kadar kolay olmayacak. Ve büyük bir ihtimalle Mert, ablası Meltem'in Kemal'le Narin'e zarar vermemesi için harekete geçip onun sonunu getirecek. Meltem ise yine kötü oyunlarına devam edip Emir'i ortadan kaldırmak için kötü planlar yapacak. Tabi bu planı da şimdilik başarılı olsa da sonradan Emir gerçekleri ortaya çıkarıp Kemal'in kiminle ortak olduğunu ve Meltem'in ne kadar kötü biri olduğunu Kemal'e gösterecek. Ve yeni bölümlerde Kemal'in de Emir sayesinde gözleri açılacak. Ve Meltem yine planlarında başarılı olamayacak. Çünkü Kemal ve Narin'in aşkları her şeyin önüne geçecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.